Selamun aleyküm arkadaşlar. Elifim Hobi kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizlere aslında modeli görünce çok basit gibi görünen fakat yapımını benim bile zor çözdüğüm bir modelle karşınızdayım. İnşallah yapabilirim diyorum. Çok güzel aslında, çok kolay gibi görünüyor fakat biraz karışık gibi de. Bakacağız, yapacağız, göreceğiz, anlayacağız inşallah. Evet arkadaşlar, videonun devamına geçmeden önce lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. İnanın bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hepinizden şimdiden Allah razı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Evet. İki renkli modelimiz. Beyazla başlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde biraz bıraktım uzun. Şöyle netleyelim kameramızı. Evet. Alt ipi olarak arasını açtım diyorum. İpimi ikiye katladım. 1 ve 2. Bir dakika. 1 ve 2 dedim. Arkadaşlar arasını açtım. Tekrar ikiye katlıyorum. 1, 2. Burada katını açmadan bunun üzerine işlemeye devam edeceğim. 2 demiştik. 3, 4, 5 ve 6. Katını açmadan 6 adet düğüm attım arkadaşlar. Burada renkli ipimi alıyorum. Hareket etmeyen kısmı arasını açtım. Beyaz ipimi bıraktım. Kırmızı mekiğimle devam ediyorum. Buraya arkadaşlar kırmızı mekiğimi yerleştirdim. Ben sonda düğüm atacağım için arkadaşlar düğüm atmalık ip bırakıyorum. Siz buraya sıfır birleştirip de yapabilirsiniz. 12, 20 ve 24. Alt ipimi çekiyorum arkadaşlar. Evet. Tekrar ipimi ikiye katlıyorum. Kırmızı ipimi bırakıp beyaz ipimi aldım yine. 2, 6 adet düğüm attım. Arasını açtım. Kırmızıyla devam ediyorum. Dibi dibine olacak arkadaşlar. Arada boşluk olmayacak şu şekilde.
Yine 24 adet düğüm attım ve alt ipimi çektim arkadaşlar. Tekrar katlıyorum. Bu şekilde 5 yaprağım olacak arkadaşlar. İsterseniz ben bitirip de geleyim 5 yaprağımı. Evet arkadaşlar, ben 5 yaprağımı bitirdim. Sen de mi anlatacaksın? Yakup Mete hasta ablaları. Hasta oldu, üşüttü. Alt ipimi çekiyorum arkadaşlar burada tamamen. İpim arkada kalacak, ters tarafta. Dur gelme sen. Tamam gelme, gelme anneciğim. Gelme. Dur bir dakika, ayağını geri koy oraya. Düşersin şimdi. Masanın üstüne çıkılmaz. Burada arkadaşlar bu kırmızı ipimi de uzun <laughs> kesiyorum. Ya ama bana bir müsaade et de ben şu videomu bitireyim ama. Sonra diyorlar ki hep aynı videolar paylaşıyorsun Elif diyorlar bana. Ya öyle diyorlar. Hep aynı videoları paylaşıyorsun Elif diyorlar. Bilmiyorlar seninle uğraşıyorum. Burada arkadaşlar şu şekilde ipimi katlayacağım. Bakın. Gelme. <laughs> Gelme. Sıçan çubuklarını yesen orada. Aha bak bak işliyordun. Oturur musun? Hadi ben sana mekik verdim, onu işle. Al bak bunu da vereyim. Al. Otur. Hadi otur. Kırmızı. Burada arkadaşlar iki ipi birleştirdim. Ve buraya sıkı bir düğüm atıyorum. İsteyen arkadaşlar karşı tarafa, yani işlerken şu karşı tarafına ip atlayıp yapabilir ama ben öyle olunca böyle arada bir ip geçişi görünüyor. Ben onu hiç sevmiyorum. Buradan kırmızı iplerimi hemen kestim. Kameramı da kaydırmışsın oğlum. Evet, şu görünüyor mu? Evet, netledik. Buradan hemen yakıyorum. Ay, ay. Oğlum elimi ayağıma dolaştırdın ya. Arasını açıyorum arkadaşlar şu şekilde. Yapraklarımın arasını açıyorum şöyle güzelce. Düzeltiyorum. Bakın çiçeğim hazır. Şimdi böyle çok minnacık gibi duruyor ama şimdi oğlum oturur musun? Birazdan devam edeceğiz bunu yapmaya. Durur musun? Ha, başka başka ayağını attı bakın. Bakın bakın şurada bir ayak var. Bakın bakın Yakup Mete'nin ayağı bu. Bakın bakın bakın. Hı, ne oldu? Ne oldu? Ne istiyorsun söyle. Evet dur bir dakika.
Ya ayağının kamerada ne işi var? Seni mi izleyecekler? Hayır, hayır, hayır. Otur, otur da beni izle. Otur da beni izle anneciğim. Lütfen. Evet. Ha, bunu da vereyim sana. Al. Şunu da vereyim. Al. Ha, bir tane bakayım. Gelme buraya, oturulmaz ya. Evet. Hadi. Dur şuradan şimdi. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Alt ipimiz bakın burada. Buradan ya hayır oğlum. Hayır arkadaşlar ben. Evet 16 otur hadi. 16 otur. Tamam. Tamam. Onu bana ver. Ben sana neyi versem. <gasps> İnanmıyorum, burada neyi var böyle. Al. İçini aç bakayım onun. Onun içini aç bakayım neyi varmış içinde. Ay evet. Bu şekilde arkadaşlar bakın ipim yukarıda. Burada ipimi ikiye katlıyorum arkadaşlar. Hemen dibinden 1 ve 2 dedim. Arasını açıyorum. Tekrar ikiye katlıyorum. 1 ve 2. Arkadaşlar buraya 40 adet düğüm atacağım. 30. Oğlum, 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 oğlum. Görün. Bakın görün halimi. Bakın görün. Bakın görün halimi. Yok gel. Gel bunu ben sileceğim. Kesmiyorum bu videoyu. Buraları kesmeyeceğim. İzleyin. İzleyin ablaları. <laughs> Yakup Mete'nin gevezeliklerini izleyin. Al bak neyi vereyim sana bak. Hah. Otur oraya otur. Otur. Bunları da al. Otur. Gelme. 30 adet düğüm attım arkadaşlar buraya. 40'a tamamlıyorum. Ya tamam durduruyorum. Aha durdurdum. Evet arkadaşlar tekrar geldim. 30 adet düğüm atmıştık. Oradan devam ediyoruz. 40'a tamamlayacağız. Ve 40. Alt ipimi çektim. Evet. Tekrar ipimi ikiye katlıyorum.
Tekrar 40 adet düğüm attım arkadaşlar ve çektim. Bakın ikinci yaprağım oldu. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam. Burada arkadaşlar bu şekilde 5 adet yaprağım olacak. Evet arkadaşlar, 5 adet yaprağı tamamladım ve en son alt ipimi çektim komple. Buraya hemen bir düğüm atıyoruz ki gevşeme yapmasın. Evet. Kestim ipimi. Ve yaktım. Arkadaşlar şunu 44 çektim. Şunlar 40 düğüm. 40 düğüm tam olmadı. Yani ben eksik saymışım. 44 düğümle şöyle dışarıdan daha beyazının görünen veya daha da artırabilirsiniz. 50 düğüm yapabilirsiniz. Bu arkada böyle görünür. O da olur. O da şahane olur. Böyle arkadan beyazı çok az göründü. Dediğim gibi 50 düğüm veya 44 düğüm gayet bu iş için ideal. Çift katlı Keloğlan modeli arkadaşlar bu. Bu şekilde oluyor. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, modeli daha yakından göstermek istiyorum size ama şurada bir iğnem olacaktı. Bir dakika. Evet. Şöyle. Böyle olunca daha net görünüyor sanki modeller. Diğer türlü elimiz bir kenarını kapattığı için. Evet, bu şekilde dediğim gibi 44 çekilirse alttaki beyaz daha güzel duracaktır. Daha büyük isteyen arkadaşlar 50 düğümde çekebilirler alttaki beyaza. Ama her türlü modelin işleyiş şekli ve yapımı bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel duruyor.
İki katlı Keloğlan modelimiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Yakup Mete'nin sesiyle, bol sesiyle. Şimdi masanın altında gevezelik yapıyor, ne yapıyorsa. Bol sesiyle bir video çektik ablaları. Beğeninizi, yorumunuzu esirgemeyin inşallah. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.